Selamünaleyküm ustalarım. Şimdi e, Kotambo Yapı'dan İstanbul Arnavutköy'den iki tane makinemiz geldi. E, havalı cırcırın komple motor kelebekleri değişti. E, kafa bakımı yapıldı. Şimdi şöyle sizlere göstereyim. Güle güle kullanmasını diliyoruz. Bunun da komple e, tetiğinde kaçak vardı. Hava kaçırıyordu. Arkadan ayar bölümünden hava kaçağı vardı. Güç kaybı vardı. Komple O-ringleri değiştirdik. Motorunu da değiştirdik. Komple revizyonunu yaptık. Şöyle sizlerle beraber test edelim. Gördüğünüz gibi zaten hiç hava kaçağı yok. Şimdi hemen testini yapayım. Gücü gayet yerinde. yüzde doksan performans alıyoruz. Kotambo Yapı'ya hayırlı olsun diliyorum. Güle güle kullanmalarını diliyorum.